Şu anda biz Venedik Bienalinde Arsenal'de Türkiye pavyonundayız.
Evet.
İ K S V çok uzun yıllardır Venedik'te Türkiye'nin kendini göstermesini, tanıtmasına öncülük ediyor.
Gördüğünüz gibi mekan son derecede önemli. Çok güzel bir proje, çok kötü bir yere sıkışmış. İ K S V olarak bu konuya bir çözüm aradık. İ K S V'yi çok aşan para gerektiriyor.
Tabii.
yirmi yıllığına veriyorlar burasını. Sanatsever dostlarımıza yazı yazdık. yirmi bir sanatsever dostumuz biz varız dediler. Onlar biliyorlar ki Venedik Bienali dünya çapında bir olay. Sporda olimpiyatlar neyse Venedik Bienali aslında sanat dünyasında da o.
Ama siz hep dersiniz ya soft power, yani bu çok önemli bir güç, yumuşak güç yani.
Tabii. Kesinlikle. Çağdaş dünyasında biz de varız, mimarlık dünyasında biz de varız, biz de bir şeyler üretiyoruz, biz de bir şeyler katıyoruz. Bu mesajı verebilmek bence son derece önemli. O burası sayesinde oldu.
Bu bir rüyanın gerçekleşmesi aslında değil mi İ K S V için?
Gerçekten.
Türkiye e, inanılmaz çalkantılı bir ülkeye dönüştü.
Birbirimizi yiyerek, kavga ederek hiçbir şeyi çözemeyeceğiz.
Oksijen alanımız.
Evet.
Yani kültür ve sanatla biraz e, nefes alıyoruz.
Sanat iyileştirir diyoruz. Çünkü sanat insanları birleştiriyor ve ondan iyileştiriyor.
Merhabalar, yanımda İstanbul Kültür ve Sanat Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Bülent Eczacıbaşı var. Merhaba Bülent Bey.
Merhaba.
E, şu anda biz Venedik Bienalinde Arsenal'de Türkiye pavyonundayız.
Evet.
Şimdi e, Türkiye pavyonuna gelmeden önce, yani mimarlığa gelmeden önce e, İ K S V e, çok uzun yıllardır e, Venedik'te Türkiye'nin kendini göstermesini, tanıtmasına öncülük ediyor. Hangi yıl başladı bu öykü?
Evet. Bunun farklı başlangıç noktaları var. Bir kere İ K S V'den öncesi de var. Ee, burada Meral Madra hanımefendiyi eminim tanıyorsunuz.
Tabii ki.
Ee, sanat dünyamıza çok değerli katkılarda bulunmuş e, bir kişidir. Onun inisiyatifiyle bin dokuz yüz doksan birde başlayan bir ilişki var. bin dokuz yüz doksan bir yılından sonra on yıllık bir süre İ K S V devrede değil, fakat Türkiye temsil ediliyor.
Ama o zamanlar İ K S V değildi. Değildi, evet. Hı hı.
Ondan sonra İ K S V'nin koordinasyonuyla e, Türkiye Pavyonu'nun düzenlenmesi e, iki bin yedi yılında başlıyor. Fakat kendimiz bir mekana sahip olmadığımız için o katılımlar e, yine de tabii Türkiye için önemli olmakla birlikte istenen düzeyde olamadı hiçbir zaman. Gördüğünüz gibi mekan son derecede önemli. İnsanların rahat erişebilecekleri, içine girdikleri zaman Beğenecekleri, etkilenecekleri bir mekana sahip olmak bütün projeyi etkiliyor ister istemez. O yıllarda öyle olmadı çünkü Türkiye'nin bir yeri yoktu.
Evet, o yılları çok ben de hatırlıyorum çünkü beraber seyahat ediyorduk.
Hatırlıyorsunuz, ben e, gelip bakıp çok üzüldüğümü hatırlıyorum.
Kiralık yerler değil mi? Çok.
Çok güzel bir proje, çok kötü bir yere sıkışmış. Çünkü Bienal İdaresi'nin lütf, lütfettiği diyeceğim, son anda verdiği, hadi size burasını verelim dediği yerler.
İnisiyatifinde. Ay bir, bir defasında tuvaletin hemen yanındaydı. Ne kadar üzülmüştük yani.
Hiç söylemek dahi istemiyorum, hatırlamak dahi istemiyorum.
Evet, hatır.
Ama başka çare yoktu çünkü burada yer yoktu. O nedenle tatmin edici düzeyde olmuyordu o katılımlar. Yer olmaması, rağbetin, talebin çok olması. Burada <clears throat> sayısını şu anda bilemiyorum ama çok sayıda ülkenin kendi mekanları var, kendi pavyonları var. Buranın böyle bir özelliği var. Türkiye'nin böyle bir imkanının olmaması bizi uzun yıllar sıktı. İ K S V olarak bu konuya bir çözüm aradık. Bir imkan çıktı karşımıza. Venedik Bienali İdaresi yeni yerlerin restorasyonunu ve Bienale kazandırılmasını planladı.
Restorasyonu. Siz de hep takipteydiniz değil mi?
Biz de hep takipteydik.
Yani çünkü ama tabii bunun için para da gerekiyor değil mi?
Çok uğraştık.
Bir ciddi ciddi bir bütçe gerekiyor.
<laughs> Para gerekiyor. <laughs> Para gerekiyor.
Hatırlıyorum sizin mektup yazdığınız o yılları.
Evet, İ K S V'yi çok aşan para gerektiriyor.
Tabii.
yirmi yıllığına veriyorlar burasını. Biz ne yaptık? Biz e, Venedik Bienali'nin değerini bildiğinden emin olduğumuz sanatsever dostlarımıza e, yazı yazdık. Dedik ki böyle bir imkan var karşımızda.
Mektup.
Bizi destekleyin, şu işi yapalım. Türkiye'ye yeni bir mekan kazandıralım. Çok büyük oranda destek aldık. yirmi bir sanatsever dostumuz biz varız dediler. Sağ olsunlar.
Evet, onu da hatırlayalım gerçekten. Bülent Bey e, mektup yazdı.
Ee,
Siz yirmi bir isme mi yazdınız? yirmi bir isimden, yani daha fazla mektup yazdınız. yirmi bir isimden mi e, olumlu cevap aldınız?
aşağı yukarı o kadar isme yazdım. Yani katılamayan veya şu veya bu nedenden katılmak istemeyen belki bir iki kişi vardır. Sanatseverlerimizin bu desteği tabii bizi çok mutlu etti. Ama ben bunu aslında doğal karşılıyorum. Çünkü onlar biliyorlar ki Venedik Bienali dünya çapında bir olay. Sporda olimpiyatlar neyse Venedik Bienali aslında sanat dünyasında da o. Bütün ülkelerin gövde gösterisi yaptıkları, çağdaş sanat dünyasındaki yerlerini pekiştirmek için yapabildikleri en iyi projelerle, en iyi biçimde temsil edilerek yer aldıkları bir dünya olayı. Şimdi burada Türkiye'nin olmasının değerini e, önemini aslında çok fazla kişiye anlatmaya gerek yok.
Ya paha biçilemez aslında. İnanılmaz çarpan etkisiyle değil mi?
Bence öyle. Bence öyle.
Türkiye'nin olumlu e, tanıtımı.
Müthiş. Müthiş.
Siz hep dersiniz ya e, soft power, yani bu çok önemli bir güç, yumuşak güç.
Tabii. Kesinlikle.
Yani Türkiye'yi çok güzel tanıtıyor.
Kesinlikle. Evet, yani biz çağdaş dünyasında biz de varız, mimarlık dünyasında biz de varız, biz de bir şeyler üretiyoruz, biz de bir şeyler katıyoruz gelişmede. Bu mesajı verebilmek bence son derece önemli. O burası sayesinde oldu iki bin on dört yılından beri ve ben pardon, iki bin otuz dörde kadar yirmi yıl, iki bin on dörtten sonra iki bin otuz dörde kadar.
Ne zamana kadar burası Türkiye'ye ait? yirmi, iki bin otuz dörde kadar burası, evet,
Ondan sonrası için de başka formüller üretmeye çalışacağız.
bulunacak.
Belki burası olur, belki başka yer olur, o, o, onu bilemiyorum. Ama bu süre içerisinde, şimdiye kadar olan süre içerisinde gerçekten Türkiye'nin katılımları fevkalade yüksek kaliteli düzeyde, kalite düzeyinde projeler oldu. Hep çok başarılı görüldü. Nasıl ölçüyorsun diyeceksiniz. Tabii zor. Ziyaretçilerle ölçüyoruz. Onların yorumlarıyla ölçüyoruz. Hep ödüllere aday olmamızla ölçüyoruz. Dünya medyasında çıkan yorumlarla ve haberlerle ölçüyoruz.
Biennale'de pavyon hep böyle bir e, en iyi pavyonlar, en çok ilgi çeken pavyonlar arasında yer aldı değil mi?
Hep öyle oldu. Gerçekten hep öyle oldu. O açıdan çok mutluyum. Bu onlardan, onların örneklerinden biri. Şu anda içinde bulunduğumuz örnek.
Şey de çok önemli mi? Yani Türkiye'deki mimarlar için de ülkenin temsil ediliyor olması böyle bir şeydi. Şimdi biz bir uçak dolusu uçağın içi Türk mimarlarıyla doluydu.
Tabii.
Hep beraber geldik buraya aslında.
Evet.
Sonra aynı şekilde sanat fuarı olduğu zaman da Türk sanatçılar içinde.
Tabii.
Tabii ki Türk sanatçılar genel Bienal içerisinde de yer bulabiliyor ama ülkenin geliyor olmasının çok önemli bir etkisi oluyordur.
Çok. Son derece büyük etkisi var. Mimarlık dünyası tüm üst düzey temsilcileriyle burada, önümüzdeki haftalarda burada olacak. Dünyadaki mimarlık alanındaki gelişmeler, yeni fikirler, yeni yönelimler, hepsini burada görmek mümkün. Ağlar kurmak, ilişkiler kurmak mümkün, ilham almak mümkün. Bütün bunları sağlıyor burası. Ve tabii Venedik gibi eşi emsali olmayan bir kentte sağlıyor.
Bu bir rüyanın gerçekleşmesi aslında değil mi İ K S V için? Öyle bakıyor musunuz?
Gerçekten öyle, öyle, öyle bakıyorum.
Sizin de başkanlık döneminizde aslında gerçekleşti.
O bir ekip meselesi tabii.
Bir ekip çok ciddi, sevgili Görgün e, Taner e, önderliğindeki İ K S V ekibi, Bige.
Tabii Görgün, Bige Örer, e, onların ekipleri birbiri ardından birbirinden başarılı projeler gerçekleştirdiler. İ K S V'de gerçekten bu birikim zaten var.
Bir de e, şu <clears throat> önemli, e, yani siz yirmi bir kişiye destek için mektup yazdınız. Benim geldiğim yıllarda mesela hatırlıyorum Fiat çok güzel destek verdi buraya e, Türkiye'den e, Tofaş.
Tabii.
Sonra şu anda mesela Şuko, Vitra bu Bienal'in destekçileri.
Şükür. Evet. Evet.
Yani Türk firmalarının destek olması da çok önemli. Ben anlıyorum ki sürdürülebilir bir desteğe doğru gidiyor Koç Holding, Borusan Türkiye'de.
Umarım, umarım, evet.
Öyle olsun değil mi?
<clears throat> Tüm, tüm etkinliklerimizde ben de aynı ümidi taşıyorum. O yönde gidiyor. Mimarlık Bienali bunlardan bir tanesi. Biraz konuyla ilgisi olan kişilerin ve kurumların bu etkinliğe ilgi göstermemelerine ben düşünemiyorum. Tabii sponsorluk ayrı bir olay. Bu imkanınız var mı? Sizin sponsorluk stratejinize uyuyor mu, uymuyor mu gibi çok çeşitli sorular var ortada ama eğer sanatla ilgiliyseniz, eğer tasarımla ilgiliyseniz nasıl ilgi göstermezsiniz e, mimarlığa? Ve Türkiye'mizde, dünyanın her yerinde, tabii Türkiye'de kısıtlamamak lazım. Mimarlığın önemini düşündüğünüz zaman e, bu konuda mimarlarımıza bir imkan sağlamak, kendimizi de dünya sahnesine çıkarmak için e, bu etkinliğin e, önemini anlamamak diye bir şey doğrusu düşünmek istemiyorum.
Olmaz. Şimdi ellinci yıl İ K S V için siz çok güzel de kutluyorsunuz.
Evet.
Her e, ay yeni bir şeyle karşımıza çıkıyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
ellinci yılı gerçekten çok güzel kutluyorsunuz. Türkiye e, inanılmaz çalkantılı bir ülkeye dönüştü. Yani gündemimiz hem ekonomik anlamda hem siyasi anlamda gerçekten hiç e, sakin bir ülke değiliz.
Evet.
Ama bizim mesela ben hep öyle diyorum, oksijen alanımız.
Evet.
Yani kültür ve sanatla biraz e, nefes alıyoruz. Dolayısıyla bunu da bize İ K S V sağladığı için inanılmaz mutlu oluyoruz. Nedir bundan sonraki elli yıl için e, Türk sanatseverlere ne söyleyeceksiniz? Nasıl içimizi açacaksınız? <laughs> Çünkü gerçekten içimizin açılmasına, iyi hissetmeye ihtiyacımız var.
Evet.
Özellikle işte böyle zamanlarda.
Evet. Teşekkür ederim. Tabii hemen e, bir ek yapmam lazım. Bunu yapan sadece İ K S V değil. Türkiye'de çok çeşitli kişi, kurum e, bu konuda destek vermeye çalışıyor. Bu konuda fikir ve proje geliştirmeye çalışıyor. Hatta bunu isterseniz Türkiye bağlamından da çıkaralım. Türkiye için söyledikleriniz tabii hepsi doğru. Ama dünyada çok ciddi sorunlar gözüküyor ufukta. Hatta bazen belki umarım abartarak yani insanlığın geleceğini dahi tehlikede gösteren bazı gelişmeler var. Bu sorunlar karşısında insanlık arayışlar içerisinde. Nasıl çözeceğiz bunları? Tabii bilim, teknolojik ilerlemeler çok şey getirecek. Hatta ümidimiz belki de orada bazı sorunların çözümü için. Ama burada bizim sanattan beklediğimiz de çok şey var. Sanat iyileştirir diyoruz. Sanat iyileştirir. Neden iyileştirir? Çünkü sanat insanları birleştiriyor ve ondan iyileştiriyor.
Çok doğru.
İnsanların ortak duygularını, insanların ortak bilincini, ortak dürtülerini, e, ortaya koyuyor. Onlardan ilham alıyor. Onları gözle görülür hale getiriyor. Ve buradan bir kutupların birleşmesi doğuyor. Aslında bizim en çok ihtiyacımız olan şey o. Büyük sorunların çözümü de ancak böyle mümkün olabilecek. Birbirimizi yiyerek, kavga ederek hiçbir şeyi çözemeyeceğiz. Ancak ortak görüşlerde, ortak duygularda, ortak temellerde birleşerek bunu başarabileceğiz. Burada sanat son derece de önemli bir etkinlik alanı.
Değil mi? Bize pencere açıyor aslında daha iyi hissetmek için.
Tabii, tabii, tabii.
İyi ki varsınız o yüzden.
Tabii. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
İlgine çok teşekkür ederim.
Ne güzel bir sohbet oldu.
Sağ olun.
E, Venedik Bienalinden e, yaptığımız bu yayının sonuna geldik. E, Bülent Bey, gerçekten tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olun Şener'cim.
Çok şahane bir e, Türkiye Pavyonu'nun içindeyiz. Proje de şahane. Onu küratörlerle konuştuğum için size tekrardan, ama nasıl buldunuz onu sorayım en azından.
Evet. Çok beğendim.
Değil mi? Çok güzel, çok çarpıcı.
Çok beğendim.
Hele de deprem sonrası.
Evet, yani tabii evet çok büyük bir felaketin ardından geldi ama çok düşündürücü bir anlam kazandı.
Evet. Hepimizi tekrardan düşünmeye zorluyor.
Evet, evet.
Hani
Proje hem içerik ve anlam olarak çok çok önemli. Hem sunuş biçimi, planlanması ve e, görsel, kavuştuğu görsellik açısından da ben şimdiye kadar benzerini görmedim.
evet. Değil mi? Çok gerçekten çok çarpıcı bir proje.
Herhalde vardır. Evet. Evet.
O nedenle bence yabancı izleyicilerin de çok dikkatini çekecek. Hele de bu yaşadığımız korkunç deprem felaketinden sonra, yani yıkmadan dönüştürmek, kurtarmak, onları düşünmek bile.
Evet.
O nedenle çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok mersi.
Sağ olun.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ee, programın sonuna geldik. Hazır gelmişken kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.